Artıyor. Bunu sahada görüyoruz, yaşıyoruz. Ve gümbür gümbür geliyoruz değerli hemşehrilerim. Gümbür gümbür geliyoruz. Allah'ın izniyle 30 Mart akşamı zaferle sonuçlanacak bu iş. Evet. Belediyecilik, belediye başkanı, hizmet çok önemli. Ve ben bu memleketin bir evladı olarak doğduğum ve büyüdüğüm topraklara borcumu ödemek için yola çıktım. Bir Aydın sevdalısı olarak. Ve sizlerin hizmetkarı olmak için yola çıktım. Aydın'ı çok seviyorum. Aydınlı'yı çok seviyorum. Aydınlığa aşığım. Sizlerin desteğiyle Allah nasip ederse 30 Mart'tan sonra adaletli ve adil görev yapmak için var gücümle çalışacağım. Herkesin belediye başkanı olacağım. Kapım herkese açık olacak. Telefonum açık olacak. Gönlüm açık olacak. Bana oy veren vermeyen herkes. 1 milyon nüfusu belediye başkanı olacağım değerli hemşehrilerim. Benim sevdam bu. Aydın'a aşığım çünkü. Aydın geleceğini, o kaybedilen yılları telafi etmek için yola çıktık. Hep beraber. Var gücümle çalışacağım. Evet. O kaybedilen yılları telafi etmek için hazırlıklarımızı 3 aydır yapıyoruz değerli hemşehrilerim. Proje ekibimizi oluşturduk. Proje ekibimizle birlikte çalışmalarımızı devam ederken tabii bu projelerin bizim tarafımızdan değil, hemşehrilerimiz yaşadığı şehirde, kentle ilgili ne istiyor, ne gibi beklentileri var, onların cevabını alarak bizim kentle ilgili düşüncelerimizi birleştirmek istedik. Standlar kurduk. Ve bu standlarda hemşehrilerimizden, vatandaşlarımızdan şehirle ilgili beklentileri ve talepleri topladık. Ve bizim düşüncelerimizle bu talepler örtüşüyor mu, örtüşmüyor mu diye baktık. Birçoğu örtüşüyor. Birçoğu örtüşüyor. Tabii gördük ki Aydın'ımız, güzel Aydın'ımız potansiyelini yeteri kadar kullanamıyor. Devletimiz buraya fazlasıyla destek olmuş. 11 yılda 11 milyarlık yatırım yapılmış Aydın'ımıza. 81 vilayet içerisinde 5. sırada. Ama yerel yönetim anlamında o büyüyen, gelişen Türkiye'den nasibini alamamış.
Çünkü ak belediyecilik burada yok. Belediyecilik bizim işimiz. 30 Mart'tan sonra da ak belediyecilik burada olacak ve herkes o büyüyen Türkiye'nin, gelişen Türkiye'den nasibini alacak değerli hemşehrilerim. Evet, biz projelerimizi hazırlarken hep şunu düşündük. İsterseniz siz dünyanın en iyi projesini getirin, tasarlayın, planlayın. Eğer bu projeyi hayata geçirebilecek irade ve tecrübe yoksa o projenin bir anlamı yok. Ve o irade ve tecrübe, mütevazılık etmek istemiyorum, o irade ve tecrübe bize var değerli hemşehrilerim. Ben 22 yıllık mesleki tecrübemle bugün burada sunacağımız o projelerin tamamını hayata geçireceğim sözünü veriyorum burada. Çünkü belediye başkanlığı, özellikle Büyükşehir Belediye Başkanlığı büyük düşünmek zorunda. Proje işi benim işim. Bütçe bilgisi benim işim. Bugün Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın bütçesi Aydın'ın yaklaşık 500 milyona ulaştı. Benim en son görev yaptığım bankada benim yönettiğim bütçe yaklaşık 120 milyar, 120 katrilyon. Yani bugün belediyenin bütçesinin yaklaşık 150 katı. Belediye başkanında finans bilgisi olması lazım. Bütçe bilgisi, proje bilgisi, finans bilgisi olması lazım. Finans bilgisi de var. Ben 22 yıldan beri parayı yönetiyorum. Parayı yöneten belediyede çok iyi yönetir değerli hemşehrilerim. Ayrıca en iyi proje yetkin ve samimi bir yönetim anlayışı içerisinde verimli bir şekilde sürdürülmesi gerekir. Yani bunlar yoksa, bu söylediğim kriterler yoksa sizin tasarladığınız ve planladığınız proje ne kadar iyi olursa olsun bunun hayata geçmesi mümkün değil. Çünkü bunu hayata geçirecek kabiliyetli, vizyonu olan bir başkan olması gerekiyor, ekip olması gerekiyor, uyumlu bir ekip olması lazım. Halkıyla kucaklaşan, ekibiyle kucaklaşan, vizyonu olan bir belediye başkanı olması gerekiyor. Ve sözünün eri bir başkan olması lazım.